Başkan Erdoğan DEM heyetini kabul etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bugün saat on beş sıfır sıfırda DEM Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Pervin Buldan ve beraberindeki heyeti Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. Görüşme bir saat sürdü. Kabulde, terörsüz Türkiye hedefine ulaşmak için yürütülen çalışmalar ele alındı. Kabulde M İ T Başkanı İbrahim Kalın ve AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala yer aldı. DEM Parti'den açıklama. DEM Parti İmralı heyeti, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yapacağı görüşme öncesinde, Genel Merkez'de eş genel başkanları Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan ile bir araya geldi. Basın mensuplarının sorularını İmralı heyetinden Pervin Buldan ile Mithat Sancar cevapladı. Süreç yeni bir aşamaya giriyor. İkinci görüşmenin tarihi bir görüşme olduğunu vurgulayan Buldan, süreç yeni bir aşamaya giriyor. Görüş alışverişine ihtiyaç var. Bu nedenle bugün Sayın Cumhurbaşkanı ile kendi heyetiyle biz de heyet olarak bunları bütün bunları konuşacağız, tartışacağız. Gerekli adımların atılması açısından bir istişarenin sağlanması önemlidir. Dolayısıyla hayırlı ve verimli bir toplantı olmasını temenni ediyoruz. Şehit olan askerlere Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten çok üzücü bir haber aldık. Bugün sayının on iki ulaştığını duyduk. İşte barışın kıymeti burada belli oluyor. Barış sürecinin ne kadar kıymetli olduğunu biz bu tür durumlarda daha iyi anlayabiliyoruz. Bundan sonra hiçbir insanımızın yaşamını yitirmemesi için barışın ilerlemesi gerekiyor. Ben bir kez daha ailelerine başsağlığı diliyorum. Rahmet diliyorum dedi. Şehitlere başsağlığı mesajı. Eş genel başkanları ile istişare ettiklerini belirten Sancar, sürecin yeni bir aşamaya geldiği biliniyor. Bu yeni aşamanın özellikleri sonrasının gereklilikleri konusunu bugün Sayın Cumhurbaşkanı'yla ve heyetiyle istişare edeceğiz. Bu konuda görüşlerimizi aktaracağız. Kendilerini dinleyeceğiz. Dün zaten açıklamamızda da belirttik. Gerçekten çok derin üzüntü yaşadık. Biz görüşmedeyken bu haber geldi. Hepimizi, Sayın Öcalan'ı da bizleri de derinden üzdü. Bu tür acıların yaşanmaması için zaten bu yolu ilerletmek gibi bir görevimiz var. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz ve bu acıların biteceği günlerin yakın olduğuna inancımızı bir kez daha vurgulamak istiyoruz diye konuştu. Mithat Sancar Pervin Buldan. P K K'dan sembolik silah bırakma adımı. P K K'nın fesih kararının ardından, örgüte bağlı ilk grubun bu hafta sembolik bir törenle silah bırakması bekleniyor. M İ T Başkanı İbrahim Kalın'ın Erbil temaslarını bu hafta Bağdat'ta sürdüreceği belirtildi. Kalın, Bağdat'ta da ondan fazla görüşme yaparak, Irak sahası için gereken Erbil-Bağdat-Ankara koordinasyonunu sağlayacak. Sürece meclis desteği. Komisyon kuruluyor.
Kalın'ın çarşamba günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'u mecliste ziyaret etmesi öngörülüyor. T B M M'de kurulacak özel komisyonun silah bırakma sürecini izlemesi ve gerekli yasal zemini oluşturması bekleniyor. Komisyonun yaz boyunca çalışacağı ve topluma kazandırma yasaları gibi düzenlemeleri tartışacağı ifade edildi. DEM İmralı heyetinin bu hafta yapacağı görüşmeler de hafta boyunca takip edilecek bir başka gündem olacak.